Merhaba arkadaşlar. Ee, kanalıma hoş geldiniz. Bugün güzel bir çarşaf böreği yapmak istiyoruz. Malzemelerimiz bunlar. Sütümüz var. iki kaşık sirkemiz, bir kaşık çay kaşığı mayamız, tuzumuz, yarım bardak suyumuz ve unumuz var. Şimdi yapımına geçelim hep beraber. Arkadaşlar şöyle ele yapışan güzel yumuşak bir hamur elde ediyoruz. Şimdi bir saat dinlenmeye bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, hamurumuzu bir saat dinlendirdik. Şimdi bezelere ayırıp e, yağlayıp tekrar dinlendirmeye alacağız. Böyle bezelere ayırıp bir pasta tabağı büyüklüğünde açarak yağlayıp yarım saat tekrar dinlendirmeye alacağız. Şimdi başlıyoruz açmaya Allah'ın izniyle. Hı hı. Böyle merdaneyle küçük küçük açıp dinlendirip şöyle tepsiye de biraz yağ koyup altına böyle yağlıyoruz. Üstüne hamurumuzu tekrar üzerine yağını koyup yağlıyoruz böyle.
Şimdi ben hepsini yapıp geleyim. Arkadaşlar şimdi böreğin içi için altı orta boy patates rendeledim. Şimdi baharatlarını katacağız. Yağını döküyorum. Kekik,
Bir, bir iki videosuna bak. Çok hafif, çok böyle çocuklar için çok rahat.
toz biber, tuzu,
Ama şey
bir de karabiber. Bu kadar iç malzemesi. Yoğuruyoruz şimdi.
Onlar da acemi motor için pahalı biraz.
Evet arkadaşlar, hamurumuz dinlendi. Şimdi yavaş yavaş alıyoruz, açıyoruz. Kızım da bana yardım edecek. İnşallah güzel olur. Şöyle açalım. Ben tepsiyi çekeyim. Mis gibi açılıyor. Hamurumuz çok güzel olmuş. Bazen yırtılmalar olabiliyor. Yırtıklara hiç takılmayalım. Sonucu çok güzel olacak. Lezzeti yerinde. Tuzu getireyim mi artık? Şöyle bir ucunu katlatıp içimizi, patatesimizi şöyle koyuyoruz. Hemen. Biraz da hamurumuza yağımızı serpiyoruz. Sen katlat peki.
Ya yanmak çok.
Hı?
Anlat, anlat.
Böyle yuvarlıyoruz. Şöyle bir şey yapıp, e, böyle hazır börek gibi yapıp porsiyonu güzel oluyor. Tepsiye getireyim ben hemen. Yağlanmış, yağlı kağıt koyduğumuz fırınımız tepsimize koyuyoruz.
Göster ekrana, göster ekrana.
Şöyle.
Biraz daha yakına git. Tamam.
Şöyle. Tamam.
Bekle şimdi.
I can't forget the day we met, your eyes so blue.
Arkadaşlar, daha şekillendirdiğimiz börekleri on dakika dinlendirdik. Önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırına vermeden önce maden suyu daha lezzetli ve çıtır çıtır olması için böyle maden suyu sürüyoruz. Evet arkadaşlar, yarım saat sonunda böreğimiz pişti. Şimdi ben susuyorum. Böreğimizin çıtırtı sesini dinlemenizi istiyorum. Böyle çok güzel çıtır çıtır olmuş. Hepinize afiyet olsun.